Evet arkadaşlar, tiyatroyu iki başlıkta inceliyorduk. Neydi onlar? Birincisi geleneksel halk tiyatrosu, ikincisi de batılı anlamda Türk tiyatrosu, yani modern Türk tiyatro. E, tiyatro türleri olarak da karşınıza gelebilir, aynı şeydir. Şimdi tiyatro türlerini üç başlıkta inceleyeceğiz ama e, son zamanlarda eklenen başlıklar da var. Hani görürseniz şaşırmayın ama bizim için üç tanesi yeterli. Şimdi tiyatro türlerinde neleri göreceğiz? Dedik ki öncelikle bir tragedyayı göreceğiz, yani trajediyi göreceğiz. Daha sonra komedyayı, yani komediyi ve en sonunda da dram türlerini göreceğiz. Şimdi tragedya ile başlayalım. Hatırlarsanız tiyatronun ilk videosunda demiştik ki daha e, Aiskhylos, Sofokles dönemlerinde e, ilk defa birbirinden bağımsız ve kendi kimlikleri, kendi estetikleri olan e, bağımsız hikayeler, yani tragedyalar yazılıyordu. Aslında bu trajedinin e, kökeni demek ki nereye dayanıyor? Yine eski Yunanlar, yani antik çağ dönemlerine dayanıyor diyebiliriz. Peki trajedi dediğimiz e, sözcük ne demek? Yunanca'da keçi ezgisi demektir aslında. O sözcükten türemiştir. Diyor ki yüceltilmiş sözlerle yazılan ve bir kahramanın iyi bir durumdan kötü bir duruma düşmesiyle beraber aslında duygusal arınmayı sağlayacak acıma ve korku. Bizim anahtar kelimelerimiz trajedide neymiş? Acıma ve korku duygularına yönelen tiyatro türüdür. İlk örnekleri yine nerede karşımıza çıkıyor demiştik az önce? Eski Yunan edebiyatında, yani milattan önce altıncı yüzyılda görülen tragedya seyircide acıma ve korku duyguları uyandırarak ruhu tutkulardan temizlemek amacıyla yazılan ve kendine özgü katı kuralları olan bir tiyatro türüdür. Şimdi burası önemli. Diyor ki kendine özgü katı kuralları var. Ne bu katı kurallar? Birazdan konuşacağız ve aslında trajediyi diğer türlerden ayıran, yani komediden ve dramdan ayıran en önemli özellikler işte bu kendi kötü kuralları olması, katı kuralları olması. Diyor ki klasizmin etkili olduğu on yedinci yüzyılda özellikle Fransa'da yeniden canlanmış ve on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar da sürmüştür. Tabi burada sadece bilmem gereken şey trajedi türünün aslında eski Yunanlara, yani milattan önce altıncı yüzyıla dayandığı ve e, iyi bir kahramanın, bu bir kim olabilir? İşte bir tanrı olabilir, bir kral olabilir. Yani seçkin bir kişinin iyi bir durumdan kötü duruma düşmesiyle beraber aslında seyircide acıma ve merhamet duygularının, e, korku duygularının güçlenmesini sağlamak amacıyla düzenlenen e, oyunlardır diyebiliriz. Şimdi trajedinin özelliklerine bakacak olursak demiş ki konu mitoloji ve tarihtir. Bu ifade çok önemli ve ne demek? Şu demek. Mesela birazdan göreceğiz komedide konularımı ne, nerelerden seçiyorum ya da işte dramda nerelerden seçiyorum. Trajedinin en önemli özelliği konular asla günlük hayatta karşımıza çıkabilecek konular değildir. Konular her zaman nereden alınır? Mitoloji ya, e, ya da tarihten alınır. Çünkü E, neden tarihten alıyorum? Diyor ki e, kişiler çünkü Yunan tanrılarından ya da e, soylu kişilerden seçiliyor. Yani bir halkın içinden sıradan bir vatandaşın e, trajedi canlandırıldığını göremezsiniz. Bu çok önemlidir. Trajedi dendiğinde her zaman konunun mitolojiden ve tarihten alındığını ve kişilerin mutlaka soylu kişiler olması gerektiğini biliyor olmam lazım. Soylu kişilerden kastım da her zaman aydın kesim, elit kesim, yani bu saray çevresi dediğimiz kesim. E, tabii e, eski Yunan'dan bahsedecek olursak da saray diyemeyiz ama e, tanrılardan seçildiğini söyleyebiliriz. Hatta hatırlayın burada e, tiyatronun ilk videosunda demiştik ki e, Dionysos'tu değil mi? Bereket, bağ bozumu tanrısı Dionysos adına aslında düzenleniyordu bu törenler. Yani yine bir o zaman da bir tanrı adına düzenleniyordu. İşte burada da ondan bahsediyoruz. Demek ki kişilerimiz soylu ve asil kişilerdir. Asla günlük yaşamdan karşımıza çıkabileceğimiz insanlar değillerdir. Demiş ki erdem ve ahlak terimlerine çok fazla önem verilir. Neden? Şu, e, mesela sahnede bir insanın ölmesi gerekiyor, e, yaralanması gerekiyor ya da acı bir olayın yaşanması gerekiyor. Ama sahnede böyle şeyler asla gösterilmez. Çünkü bir insanın öldürülmesi demek e, erdem dışı bir olay demektir, ahlak dışı bir olay demektir. Ya da bir insanın bir insan tarafından yaralanması yine aynı şekilde iyi bir olay değildir. Dolayısıyla bu tarz kötü olaylar, yani yaralamalar, öldürmeler, acı olaylar asla sahnede gösterilmez. Çünkü bunlar ne dedik? Erdem ve ahlak anlayışlarına terstir. Dolayısıyla ne diyoruz? Erdem ve ahlak terimlerine çok büyük önem verilmiştir. Diyor ki dil seçkinlerin kullandığı edebi bir dildir. Bu ne demek? E, kişilerin seçkin kişiler, konu mitoloji ya da tarihten, o zaman dil de onlara uygun olmalı. Yani sen bir eğer tanrının bir hayatını canlandırıyorsan o zaman orada argo sözcüklere, küfürlere asla yer veremezsin, kaba sözcüklere. Dil her zaman nasıl olmalı? Düzgün olmalı. Yani günlük konu- yaşamda konuştuğumuz dil asla trajedilerde olmaz. Demişiz ki kaba sözlere yer verilmez. İşte sebebi neymiş? Soylu kişilerden seçilmesi ve aslında konunun da mitoloji ve tarihten alınmasıdır. Diyor ki acı veren olaylar öldürme, yaralama sahnede gösterilmez. Ama diyelim ki bir öldürme olayı var. Birinin öldüğünü söyleyeceğim. E bunu canlandıramıyorum. Ne yapıyorum? O zaman diyor ki eğer biri öldürülmüş, e, öldürülmüşse sahnenin arkasından bunu dile getireceğiz seyirciye ya da hali hazırda sahnede olan koromuz bunu seyirciye bildirecek. Yani atıyorum Yunan tanrısının öldüğünü mü söylüyorum ben? O zaman ya bunu sahnenin arkasından, yani perde arkasından birisi söyleyecek bana e, ya da koro söyleyecek ama asla sahnede bu tarz olaylara yer verilmiyor dedik. Kesintisiz oynanır demiş. Kesintisiz oynanması yani perdesiz oynanır. Yani şu, hatırlayın aslında tiyatro terimlerinde görmüştük perde ve sahneyi. Ee, her ana Bölümlerimiz vardı bizim, ana konularımız vardı ve bu ana konuların her birine biz ne diyorduk? Perde diyorduk. Asla perdenin kapandığını, birkaç dakika ara verilip sonra tekrardan perdenin açıldığını görmüyoruz. Perdesiz oynanıyor ve beş bölümden oluşur tragedya. Peki şimdi bu beş bölümden oluşuyor. E, bu bölümler arasında bir geçiş olması gerekiyor o halde ama perde kapatamıyoruz. Ne yapıyoruz? O zaman ne yapıyor? Koro ortaya çıkıyor. Koro bu bölümler arası geçişi sağlıyor. Nazım biçiminden oluşur. Nazım neydi? Şiir demekti, değil mi? Demek ki tragedyalar nasıl yazılıyormuş? Şiir biçiminde yazılıyormuş. Oyun sonunda ders vermek için hikmetli sözler söylenir. Hikmetli yani didaktik, eğitici, öğretici sözler söylenir. Bunun amacı nedir? Burada bahsetmiştik. Amacımız her zaman seyirciyi daha merhametli, daha e, acıma duygusuna yöneltmek ve aslında seyirciyi biraz da bu tarz kötü olaylardan korkutmaktı. Dolayısıyla sonunda mutlaka seyirciye bakın, bunları yapmayın, bunlar kötü şeylerdir demek amacıyla hikmetli sözler söylendiği görülür. Ve e, en önemli özelliklerimizden biri diyor ki üç birlik kuralına uyulur. Üç birlik kuralı dediğimiz şey neydi? Diyor ki yer, zaman ve olay birliği. Mesela bir tiyatro türünde yer birliği ne demektir? Olayın tek bir yerde gerçekleşmesi demektir. Yani atıyorum e, dedik ya beş bölümden oluşur. beş bölümün birincisi okulda, ikincisi evde, üçüncüsü kütüphanede, işte dördüncüsü sarayda, beşincisi hastanede gibi değil. Her olay mutlaka aynı yerde gerçekleşmek zorundadır. Buna yer birliği denir. Zaman birliği dediğimiz kısım ise mutlaka tiyatroda canlandırılan oyun yirmi dört saat içinde gerçekleşmelidir. Yani hani atlamalar bir hafta sonra, işte bir gün sonra, iki hafta sonra gibi zaman aşımları asla görülmez. yirmi dört saat içinde mutlaka oynanmalıdır o oyun. O olay gerçekleşmelidir. Olay birliği dediğimiz şey ise e, tek bir olayın dönmesi. Bu şu demek değil tabii ki, hani e, olay örgüsü dediğimiz şey neydi bizim? Küçük küçük olayların ana olaya bağlanmasıydı. Tabii ki de küçük küçük olaylar olabilir ama mutlaka bunlar da tek bir olaya, ana olaya bağlanır. Pekala, böylelikle bu videomuzda ne yaptık? Tra- tragedyanın ne olduğunu ve tragedyanın özelliklerini konuştuk. Bir diğer videoda görüşmek üzere.